Vahyin imkansızlığını söylemiyorlar. İlk muhatap olan kafirler. Vahiy imkansızdır demiyor. En azılı müşrik bile Allah insanoğluyla konuşmaz diyemiyor. Ne diyor biliyor musun? Allah insanoğluyla konuşur da bunu bir melek aracılığıyla yapar. Melek indirir diyor. O zaman melek indirmeli değil miydi? Niye müşrikler ille melek isterler? Bunun çok temelde yatan sebebini biliyoruz. Hayatlarına müdahil olmayan bir Allah düşünüyorlar. Yani eğer insan olursa kendi hayatlarına müdahale edecek. Yani bunun gibi yaşa denecek, onu istemiyorlar. Ama daha başka bir sebebi de var. Nedir? Müşriklerin taptıkları tüm suretler aslında meleklerin ve cinlerin sureti. Yani onlar aslında Allah'ın kendilerine vahiy indirdiğini söylemek istiyorlar böylece. Yani bize melekle indirdi, biz meleklere tapıyoruz. Siz insanlarla indirdiğini söylüyorsunuz. Bizimki daha üstün demeye getiriyorlar. Yani biz Allah'la irtibatı melekler aracılığıyla kuruyoruz. Sizse insan aracılığıyla kurmamızı istiyorsunuz. مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu ne biçim peygamber diyorlardı. Yemek yiyor, su içiyor, çarşılarda gezip dolaşıyor. Böyle peygamber mi olur? Yani onlar böyle bir tasavvura sahip.